Evet arkadaşlar, şu anda cep yapış şeklimizi ben size göstereceğim. Şimdi cebimizin bu görmüş olduğunuz kenarını arkadaşlar içeriden buradan oya çekiyorum arkadaşlar bakın. Şimdi makineyi vurdum, gösteremiyorum. Buradan oya çekiyorum. Oyayı çektikten sonra burayı kırıyorum arkadaşlar böyle. Bakın cebi astarı monte etmişim. Burayı kırıyorum. Kırdıktan sonra bakın bura uzamaması için oya çekiyorum arkadaşlar bakın. Ondan sonra siz buraya ister makine çekin, ister elde yapın. Bakın ben elde yapıyorum. Yine bu benim özel müşterim olduğu için elde yapıyorum. Cebinde görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar yine aynı şekilde bakın temiz yapıyoruz. Bu da cebimiz görmüş olduğunuz gibi. Cebin üzerinden de İngiliz dikişi vurduk. İçeriden çevirdiğiniz zaman pislik görünmez arkadaşlar bakın. Görüyor musunuz? Pislik görünmez. Şimdi ben bunun patının arkadaşlar fermuarını vuracağım. Patını vuracağım. Vurduktan sonra ben yine sizlere tek tek göstermeye devam edeceğim. Bakın. Tekrar söylüyorum. İster buraya makine çekin arkadaşlar, ister elde yapın. Daha sonra bu da kemerimiz arkadaşlar. Kemeri de göstereyim ben size. Bakın. Kemer telasını yapıştırıyorum. Kemer telasını yapıştırdıktan sonra bir tarafını kırıyorum arkadaşlar bakın. Bir tarafını kırıyorum. Ne yapacağız? Buraya kemer astarını vuracağız arkadaşlar. Kemeri taktıktan sonra. Kemeri buradan vuruyoruz. Bakın. Buradan vuruyoruz kemeri. Taktıktan sonra da buraya kemer astarını monte edeceğiz arkadaşlar. Düzgün çıkması için bakın. Hepsini görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar ütüde ayarlıyorum bakın. Buraya da ne yapacağız? Kemer astarını monte edeceğiz. Kemeri vurduktan sonra arkadaşlar böyle kemer astarını monte edeceğiz böyle görmüş olduğunuz gibi. Köprüleri ben size söylüyorum tek tek kesiyor arkadaşlar. Tek tek kesmeyin arkadaşlar. Köprüleri nasıl kesiyoruz? Köprüyü de bakın görmüş olduğunuz gibi 32 santimden kesiyorum arkadaşlar. Köprü ben 8 tane koyuyorum. 4 bir tarafa 4 bir tarafa. Bakın böyle ikiye katlıyorum. Kestim arkadaşlar. Bakın. Bunu da aynı şekilde ikiye katlıyorum. Ne oldu arkadaşlar? 4 tane köprü oldu. Görmüş olduğunuz gibi. Köprüleri de tek tek kesip arkadaşlar uğraşmayın. Aynı bu şekilde kesin atın arkadaşlar bakın. Tek seferde çıkıyor görmüş olduğunuz gibi. Arka cebi çizdim arkadaşlar. Arka cebi nasıl çizdim onu da göstereyim ben size. Bu da köprüler arkadaşlar. Bu önüne vuracağımız patımız arkadaşlar.
Önüne vuracağımız patımız. Bu yine görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar bakın. Tek filotodan arka cebi yapıyorum. Çift filoto olacak bu. Tek filotodan kırmışım. Yarım santim buradan vuracağım. Yarım santim buradan vuracağım. Çift filoto arkadaşlar, bu da köprü yapıyoruz. Bu önüne koyacağımız kemerin takılacağı dil arkadaşlar. Bu da yine biret. Arka cebi çizdim arkadaşlar bakın. Arka cebi de göstereyim ben size. Arka cep arkadaşlar bakın 9 santim buradan indim. 8 santim buradan indim. Çeviriyoruz. Bakın çift filoto yapacağım. Bir buradan vuracağım bu görmüş olduğunuz filotoyu arkadaşlar. Bakın böyle koyacağım. Böyle koyacağım arkadaşlar. Bir dikiş buradan vuracağım. Kaldıracağım bunu. Bir dikiş de buradan vurduğum zaman arkadaşlar ortadan yaracağım. Ben bunu çift filoto yapacağım. Arkayı da böyle yapıyorum arkadaşlar. Bu arka A yerimiz arkadaşlar. Bakın pantolonun arka A yeri. Buraya da bakın arkadaşlar siglama yapmışım. Yani siglama ne demek arkadaşlar? Terzilik teriminde uzatmak demek arkadaşlar. Bakın uzatıyoruz. Niye? A yeri rahat etsin diye arkadaşlar. Pantolonun arkası bu. Görüyor musunuz? Buraya da siglama yaptık. Pantolonun kemerini arkadaşlar çatarken ben size söylemiştim. Dikişimiz buradan gelecek arkadaşlar bakın. Dikişimiz direkt buraya denk gelecek. Buradan çatacağız. Buraya da köprü koyacağız arkadaşlar. Bir tane köprü de buraya koyacağız. Bir tane buraya koyacağız. Bir tane öne koyacağız. 4 tane köprü arkadaşlar. 4 bir tarafa, 4 bir tarafa, 8 tane. Şimdi arkadaşlar hoşça kalın. Ben size yine tekrar tek tek anlatmaya devam edeceğim arkadaşlar. Şimdi hoşça kalın.